Bir yoru taklidi.
Gidiyorum.
Lan düşeceksin düşeceksin. Arkadaşlar öncelikle merhaba. Yaklaşık bir 2-3 haftadır yoktuk. Bunun sebepleri size bir şey açıklamam gerek. Ben aslında
Travesti.
Güldür güldür.
öyle işte 2-3 haftadır video yoktu. Bunun sebebi ne bilmiyorum.
2-3 haftadır veriyor arkadaşlar. Güldür güldür. Şekerim bitmedi bu arada beyler hala. Var şeker göstereyim ya. Şeker şöyle bir şey beyler. Yediğim en güzel şeker oldu.
Sen daha benim lollipop'u tatmamışsın.
Ben mi sevmedim seni?
Oğlum tahta yapmış ya. Aa.
Güldür güldür.
Şimdi onları sikici darbelerimle öldüreceğim, merak etme.
Merak etmem kanka. Sen açana kadar senin
Şu oyun oynarken lütfen yan tarafa direkt koşun. Hani tahtayla uğraşmayın, anladınız mı? Adamları çok tilt ediyorsunuz. Annenizi seviyorsanız bunu yapmayın. Geri zekalı. Bu da mı adam?
Bu adamda harbi bir şey var kanka. O kadar uzağa nasıl atabiliyor? Biz sadece birini kırmak için bu kadar can mücadele gücü.
Oğlum ne ara elmas set oluyorlar ya.
Düşüremesem o seni sikerdi bu arada.
Hop. Ha 4 tane zümrütüm var artık.
İki tane de bul da git elmas edecek.
30 saniye bekleyeceğiz ya amınıyım.
Ben gri kırmaya gidiyorum.
Ben onu nasıl becerdim ya? <laughs> Ananı satayım.
Öldü ki.
Bu beni kovalıyor ama. Neredesin?
Geliyorum. Bak ben nasıl düşüyorum ben. Vuruşu kes ya.
Düştün mü?
Kafayı yersin ya. Keşke bende de kayıt olsa.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Elenmişsin ama. Zınk. Uşak bunlar bize geliyor da.
Kırdım lan. Eledim lan birini.
Kırdın mı?
Eserdin tenime, görsem yüzünü, tutsam elini.
Keşke bu arkadaşa bir şey
Adam klavyeyi söküyor am.
Ananı satayım.
Hacı bize gri geliyor ama. Sen bilirsin.
Sen bilirsin prenses.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Yani orada yüz ifade çok takılmayın.
Al lan şunları.
Ya. Ya tane tane ne atıyorsun oğlum? Bayram açtı mı?
Ha.
Kırdım. Sinan kaldım don.
Orospu çocuğu, ananı sikeceğim seni. <laughs> Oy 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 oy. Dur, geçenki videodaki kapanışın aynısı yapacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Normalde böyle konuşma yapmam ama facecam olduğu için. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
CraftRise'da.
Ludio on the track.